Arkadaşlar selam. Videoya geçmeden önce minik bir şey söylemek istiyorum. Video boyunca biraz böyle beni hasta göreceksiniz. Açıklamasını yapıyorum zaten ama gelecek yorumları az çok tahmin edebiliyorum. Ece korona mısın <laughs> bilmem ne misin gibi. O yüzden şimdiden söyleyeyim dedim. Ben test yaptırdım arkadaşlar. Negatif. Normal mevsim geçişlerinde kış ayına giriyoruz sonuçta. Bir hastalık yaşıyorum. Yani gönlünüz rahat bir şekilde videoyu izleyebilirsiniz. Bakın burnumu sile sile zaten buraları yara falan <laughs> yaptım. Çok iyi durumda değilim yani. Ama merak etmeyin, bir şeyim yok. İyileşmeye başlıyorum bile. O zaman haydi videoya geçelim. Herkese günaydın. Yepyeni bir günden merhaba haber sunuyorum sanki. Ay bugün mutluyum, heyecanlıyım çünkü this is Halloween bitch. İlk defa Cadılar Bayramı'na katılacağım. Bundan önceki videomu izlediyseniz zaten her şeyi biliyorsunuz. Ama neden böyle giyinik karşıladım sizi? Arkadaşlar gidip lensimi almamız lazım. Lensim gelmiş, yani şubedeymiş. Gidip şubeden alacağım ve artık kırmızı lensim olacak. Çok heyecanlıyım. Makyaj var. Sonra Penti'ye gitmemiz lazım. File çorap almam lazım. File çorabım yok. Ne kadar saçma değil mi? Herkesin evinde normalde bir file çorap vardır. Benim yok. Çoraplarımı giyeyim 2 dakika be. Allah'ım çok heyecanlı. İnşallah güzel olurum. Ben makyaj için çok heyecanlıyım bu arada. Kostüm pelerinim var da pelerinden daha önemli olan şey makyaj. Bir yandan da esiyorum. Korkunç da bir haldeyim aslında. <laughs> Cadılar Bayramı'na böyle gitsem de alırlar beni. Çünkü efendim uyuyamadım. Çok az bir uykuylayım. O yüzden güneş gözlüğüyle çıkacağız kesinlikle. Monster. Monster seni de götüreyim mi? Götüreyim mi seni de? Birlikte gidelim. Ben sensiz gitmem. Şaka şaka, öyle bir giderim ki sensiz. <laughs> Arkama bile bakmadan kaçarım ayol. Tamam. Şimdi o zaman son yanıma alacaklarımı alayım. Çıkalım. Kargoya gidelim. Ben niye mavi oldum? Deli mi bu be? Işık değiştirince kafayı yedi kamera. Ben de yedim. Çıkalım aşkolar hızlıca. Çıp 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 çıp. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ben o kadar zekiyim ki size söyledim ama sizi götürmeyi unuttum ben. Kamerayı ayakkabılarını orada bıraktım gittim. Oh çok yorgun hissediyorum ben kendimi ya. Öldüm. Gözlerim şiş zaten, anlamışsınızdır. Hiçbir yerde file çorap yok. Penti de 38 liraya satıyor file çorabı. Hadi be dedim oradan, bak konuşamıyorum bile sinirden. O kadar pahalı yapılır mı ya? Dalga mı geçiyorsunuz? 38 lira. Sonra gittim daha uygun fiyatlı bir yerden. 20 liraya mı ne aldım? Oh yoruldum, şimdi biraz dinleneyim, saat daha 3 zaten. Bir de lenslerim geldi. Ben lenslerime bakacağım ama siz tabii ki takarken göreceksiniz. Sürpriz olsun size. Ben kendim bakayım. <laughs> Yemin ediyorum bende şans yok. Ben nezle oluyorum galiba. Çünkü çok fazla burunda akıntım var ve hapşurup hapşurup duruyorum. Yani ben dün dedim ki cildim dedim çok güzel gözüküyor dedim. Kesin yarın sivilcem çıkacak falan dedim. Sivilceden daha kötü bir şey oldu. Hasta oluyorum galiba. Size kombinimi göstermek istiyorum canlarım. Vampirella Ece kostümü. Böyle üstümdeki bayağı <laughs> sexy Seksi Ece Çetinöz. <laughs> Seksi vampir olarak şöyle dantelli bir üstüm vardı. Bunu giydim. İçimde de böyle simli bir sütyen var. Hani zaten böyle tam bu tarz şeylerin içine giyilecek bir sütyen. Altıma böyle deri bir tight giydim. Ay tight mı? Bakan kör. <laughs> Deri bir şort giydim. Altına şöyle kadın çorabı. Altına da gene şu botlarımı giyeceğim. Bu zaten mükemmel durdu. Bir de zaten pelerinim var. Makyaj yapmaya ablamın yanına gideceğiz bu arada. Çünkü ablam... Ben niye öyle konuşuyorsam. <laughs> Ablam Melis'e gitmiş. Berçem'in kıyafeti de yani kombini de ablam da. Berçem de her türlü Melis'e geçecek. Dedim ki ben de geleyim, ben tek başıma kalmayayım yani. Okey dedik, hep birlikte Melis'e geçeceğiz. Öyleli. Şimdi saçımı yapmam lazım. Saçımı dedim ki dümdüz jilet gibi dümdüz yapayım. Şöyle uçlarını kıvırayım. Nasıl plan? Bence okey. Ya ben saç düzleştirmede çok kötüyüm desem benimle dalga geçer misiniz? Şu içe doğru kıvrık yapmak istiyorum ama olmuyor. Önce düzleştirmem mi lazım böyle? Duman çıkıyor bundan ayol. <laughs> Düz saçımı düzleştirici vuruyorum ama uçlarını kıvırmak istiyorum. Yani kıvıramayacaksam da en azından uçları da jilet gibi olsun. Wow, ne kadar da değişti. <laughs> Böyle yapılıyor herhalde. Ananın kanka bu ne? İnsanları nasıl içe kıvırıyor? Çok kötü oldu. Onu da dümdüz yapmam lazım. Allah, elim de yanıyor. Kanka düzleşsene. Ben nasıl göreceğim? <laughs> Şey fişi yetmiyor da. <laughs> Çok komik oldu. Hah, tamam. Şurası, burayı koparacağım şimdi buradaki saçı ha. Çat diye sinirlenirim bir anda. Bir anda neye uğradığını şaşırır. Vallahi keserim. Manyağım ben. Daha önce yapmışlığım var biliyorsunuz. Daha önce saçımı kökten kestim yemin ediyorum. Ben galiba zaten bu saçı sonra... <laughs> %1 milyon nezleyim ben. Gerçi ben sinüzle, benim gene sinüzüm doldu. Ben nezle değilim. Of ya. Tamamız ya arkadaşlar. Geriye bir tek Berçem'in gelmesi kaldı. Berçem de çok geç oldu yani. Saat 5, 6, 7, 8, 3 saatimiz var. Ben de makyaj çantamı hazırlayayım. Sonra çıkalım. Gidelim. Gidelim. Saat 6 oldu. Berçem geldi. Ben normalde Berçem'i bekliyordum biliyorsunuz ki. Ama Berçem maskesini bir türlü bulamamış. Maske aramaya gitti. O yüzden ben tek başıma ablamların yanına geçeceğim. Kombinim çok içime sindi. Şimdi buradan Zincirlikuyu'ya gidiyoruz. Zincirlikuyu'dan da artık halledeceğiz. Taksimi artık bulabilirsem taksi. Allah ne olur bir taksi bulayım, amin. Dualarınızı yollayın. Gerçi bu saatte de Zincirlikuyu'dan taksiye binsem bile buradan binmişim gibi bir şey olacak yani, bilmiyorum. Hadi bakalım. Allah'ım, olduğum yere bakın. Aa dur, dağıldım. Şu an büyük ihtimal beni duymuyorsunuz. Ben Zincirlikuyu'da indim. Sorun şu, Zincirlikuyu'yu bilenler bilir. Zaten yeterince karışık bir yer. Bir de şu an saat 6:30 olduğu için trafik de çok kötüydü. Ben de yürümeyi tercih ettim ama yani yollar bu kadar dehşet kötü olabilirdi yani. 20 dakikamız var. Ya yürümek sorun değil ama böyle bir yerde yürümek sorun.
Allah'ım ya. Yürüyorum yani, ölmedim. Ölebilirim. Bilmiyorum, keyfime bağlı. Öyle aşklarım ya. Derbeder bir halde gidiyorum şu. Yani şu hallerimi görün bir Halloween. Aa, bu arada Kadıköy'ün orada 3 tane kız gördüm. Onlar da Halloween yapmışlar. Böyle makyajlı geziyorlardı. <laughs> Ben en azından normal geziyorum. Bir güzellik, bir tavşan mı geldi yoksa? Şuna bak be, ne güzel olmuşsun.
Daha dur.
Daha bitmedi mi?
Bütün şeylerimi takayım ondan sonra gör.
Oo, eldivenler var daha. Ben de kırmızı kırmızı geziyorum işte. <laughs> Çok tatlı. Nasıl oldu eyelinerım?
Bence çok güzel olmuş. Zaten çok anlaşılmayacak gece.
Kirpik de takacağım zaten şimdi.
Okey. O zaman çok iyi.
Asla görmüyor.
Gerçekten.
Ya etrafı çok şey, buğulu görüyorum yani. Bu halde makyaj yapıyorum. İşte bu bir aşktır. Bir şey diyeceğim abla, senden nasıl şey rica edebilir miyim? Bu kirpikleri kesebilir miyiz ya?
Hı, makas var burada.
Bunları aldım işte.
Okey.
Berçem'i aradın mı abla?
Telefonum nerede bilmiyorum ki. Berçem ne olacaktı?
Kedi kadın.
Ha, maskesi var onun zaten.
Selam. Nasıl olmuşum?
Dur kulağımı takayım.
<laughs> Yarı kör şeytan ve minik bir tavşancık.
Ay çok güzel oldu.
Ay eldivenlerim falan mükemmel. <laughs> Çok tatlı olmuş. Ben de bir o kadar şeytan.
Ay güzel oldu. Senin lensler çok iyi oldu senin.
Özellikle sadece bugün için aldım bu lensi. Allah'ım, bir kedi bir tavşan hızlı hızlı hazırlanıyorlar. <laughs> Arkada da küçük bir vampir. Herkes mükemmel gözüküyor ya gerçekten.
Yasmama.
<laughs> Tamam tamam. Tamam, onunla da çekeceğim, söz. Ben yemin ediyorum kendimi kolaya kaçmış hissediyorum. Uhu, kedi kadın, tavşan kızımız. Ay her şey çok güzel oldu.
Biz eşyalarımızı
Ablamın arabasına bırakacağız. Senin yaraların çok güzel oldu ya.
Thank you.
Hazırız. Bitti. Bitti. Koştur koştur.
Fotoğraf çekinemedik ya.
Evet.
Bir şey diyeceğim, ben gerçekten Red Lights'tan aldım seni.
Oha, gece çok korkunç gözüküyor lenslerim.
Oy evet. Vampirli dizilerden fırlamış gibi.
Evet ama eski dandik olanlardan, gözlerim o yüzden o kadar kırmızı.
Aynen. Dandik vampir dizisi.
Bakalım ortam nasıl? Ortamı merak ediyorum. Berçem arkada kedi kadın. Gerçekten durmuş kedi kadın beni izliyor. Korseden oturamıyor musun sen? <laughs> Kıyamam bu kızcağız.
Sopa yutmuş.
<laughs> De pomponu da var.
Ay dik duruyor.
Bir 26 dakika böyle.
Oo.
<laughs>
Pelerin. <laughs> Kendimi kapıyorum ama.
Ben götünü kapıyor. Bir vampir pelerinin hazin sonu. Aslında yok, hazin de değil, güzel ha. Mutluluk, aynen mutluluk verici.
Öpüyorum tatlım senin için.
Vallahi kaç saat, çok uzun saattir trafikteyiz.
Kedi kadının sonu böyle mi olacaktı? <laughs> Böyle mi?
Bence hepimizin son titre.
Bizim çatılarda gezmemiz gerekiyordu.
Trafik var, sen atlayaydın abi, çatılardan gideydin.
Sen ne yapardın? O koşsaydın sen de arabaların arasında.
Edward gibi.
Çok güzel gözüküyorsun.
Neler yaşadık bir de bize bir sorsanız.
Ay vallahi.
Büyünün içine girdik, büyünün çıkamadık.
Adam diyor ki ablama, siz inin ben halledeyim istiyorsanız, adam öpüyor. Ben inemem şu anda.
Ay kedi kızımla oynaması. Yap bakayım. Kulakların gözükmüyor da ha. Herkesin kostümleri harika. İyi ki lens takmışım, yoksa kendimi çok şey hissedecektim. Sade. İçeride bir ölü gelin var. Evet. Çaktırmadan çekiyorum. Gerçekten çok iyi gözüküyor maske ya. Bundan sonra ben böyleyim arkadaşlar.
Fotoğrafçı kedi kadın herkesin fotoğrafını çekiyordu.
Evet ya.
Burada da mükemmel bir kostüm.
Senin başına geçesim var yemin ediyorum.
Evet, şarkılar bir garip değil mi?
Şimdi yavaş.
Ay, arası yok. Yok.
Oha gözlerime bak.
Ya çok tatlı.
Kızlar sizi çekiyorum, haydi.
Seksi vampirella be. Ne haber?
Diyorlar.
Hani geceden sürütüyor bana geceden. Şimdi sevdiğim bir şarkı olmalı. Sevmedim bir daha.
Çaldı. Ay vampire benziyorum gerçekten.
Düşük bütçeli vampir filmi çekiyor.
Vallahi al oynat beni yani. Çık şu işe. <laughs> Kılmayacağım şimdi.
Video açma video.
Hemen.
Artık gidiş zamanı. Bu şarkıyı üçüncü dinleyişim ama ilk defa dinleyebilirim. Bu etkinliğin bende en büyük şeyi üçümüzün fotoğrafının olması.
Gözlerin çok fena be.
Aradığım gözlerin alev alev. Neyse artık eve gidiş. Bu lensleri çıkarmaya çalışacağız şimdi. Görüşürüz. Size iyi eğlenceler. Evet, iki tane geri zekalı kapıda kalmış bulunmaktayız. Ablamı aradık. Bizi alacaklar. Bunlar acı mı kız? Evet. Göremiyorum ya.
İkimizin de anahtarı senin arabanda.
Çantada. Senin arabanda kaldı çanta. Selam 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 selam. Makyajımı çıkarken tabii ki de sizi yanıma alacağım. Bakalım bu makyajı nasıl çıkaracağız. Ben sizi nasıl koysam rahat ederim.
Lens.
Okey. Şimdi arkadaşlar lensimi çıkaracağım. Takması çok zordu. Çıkarması da zor mu acaba? Abi çok iyi gözüküyor ya. Berçem nasıl çıkarayım aşkım? Taktik ver bana.
Bak nasıl yap biliyor musun? En kolayı şu. Şu kenardan tutup kenara çek lensi, kenardan mıncıklayarak al.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Kenara çek birazcık.
Ay Allah'ım çok üşüdük ya.
Ben artık.
Parmağın ucuyla şöyle.
Tamam, elimi bir kurulayım ama önce çok ıslak.
Ay kız Ece. Bu ne lan, rujuyla aynı.
Kenardan tut çek. En kenar.
<laughs>
Dur, önce bir kirpiğimi çıkarayım bir saniye.
Ben gidiyorum. Burası çok kötü.
Tamam, önce kirpiğimi çıkardık.
Bak şöyle tutacaksın, kenara çekeceksin.
Bilmiyorum değil mi?
Ha? Oradan mıncıkla.
<laughs>
Anladın ama değil mi? Yandayken tut.
Anladım da yerine geri gidiyor.
Böyle bacağıma değdiriyor.
Mıncıklayacaksın orada. Lensi tut, lensi tut.
Mıncıramıyor. Tamam. <laughs> Berçem, yaşam koçum yandı. Yapabilirsin.
Yapabilirsin hadi. Is this fine? <laughs> Evet.
Orijinal göz rengimi unutmuşum.
Ay çıkartabildiniz mi?
<laughs> Çıkardım.
Çıkara.
Kokoreç.
Evet ben.
Olur, yerim.
Ay ben kokoreçte başka bir şey varsa alabilir miyim? Hiç sevmiyorum ben kokoreç.
Ne vardır acaba? Bakalım aşkım.
Sucuk mucuk belki vardır.
Ay gözlerim.
Tost vardır. Değil mi ya?
Şu an bu gözüm çok mutlu.
Zehirlenmekten çok
Sıra bu gözü mutlu etmede.
Geçti o.
Tutamıyorum işte ya. <laughs> Tutabilsem. Hayat çok zaten böyle devam edeceğim. Ben birini çıkardım, o yeter.
Ha?
Oh. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi.
Ben sana iğrenç bir hikaye anlatayım mı? Bir keresinde lensim bir gece gözümde kalmıştı.
Ay.
Biraz kurumuş. Kenara çektim. Körüm gelmiyor lens. Meğer kenara çekememişim. Kendi gözümü <laughs> mıncıklıyormuşum.
Aa Berçem.
<laughs> Onu fark ettim.
Ama çok korkunç bir hikaye.
Evet. Neyse kör olmadım. Hiçbir şey olmadı. Mıncıkladım gözümü azıcık.
Yalnız arkadaşlar şu kirpikler inanılmaz güzelmiş. Bunun linkini vereceğim size.
Evet ben de çok yere soktum ama.
Makyajla da çok güzel duruyor. Makyajsız da çok güzel duruyor.
Şöyle şunu.
Ben silmeden rahat edemeyeceğim.
Ay.
Çok yoğun makyajım.
Çok mutluyum. Bir de yüzümü yıkayınca daha da mutlu olacağım.
Evet. Suyu açıyor musun? <laughs> Evet arkadaşlar, bir vampir, bir tavşan, bir kedi oturduk. <laughs> Gece son tantuniyi yiyoruz.
Ne kokoreç, kokoreçe düştü.
Ay kokoreç. Pardon, benim kafa çok gitti. Ben şu an kendimde değilim. Ama lenslerimi çıkardığım için çok mutluyum.
Ayran açmaya çalışıyorum.
<laughs> Duruşu bir şeyler. Arkadaşlar size şunu göstermek istiyorum. Ablamın pijamalarıyla çıktık arabayı almaya. Karaköy'e öyle geldik. Çünkü bizim kıyafetlerimiz çantalarda, yani arabadaydı yani. Ablama dedik ki hiç yeni kıyafet verme, biz bu pijamalarla çıkarız. Ama yani bu haldeyim. Berçem de kırmızı bir tane <laughs> giymiş. Bu arada ablam sabah bana alerji ilacı verdi. Burnum akıyor diye. Şu an çok uykum var. Yani bir iki saat falan oldu galiba ben alerji ilacını içeli. Ablam dedi bak dedi dikkat et uyku yapar. Dedim ki bugün pazar, bir işim yok zaten dedim ama <laughs> arkada uyuyakaldım yemin ediyorum ya. Ay neyse gelsinler eve geçelim artık, çok yorgunum. Nasıl bir vlog oldu onu da bilmiyorum. Kapanışını evde yapacağım ama. Kapanışını burada yapmak istemiyorum. Evde yapacağım. Halimi bir göstermek istedim sadece. Aha dünkü vampirella'dan geriye ne kaldı be? Ne kaldı be? Ay hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkada uyuklarken bana kahve getirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ece çok fazla çeşit yok.
Ha tamam bunu da seviyorum. Olsun, teşekkür ederim ablalarım. Kapanışı evde yapacağımı söylemiştim ve tabii ki de unutmuşum. <laughs> Hani evde editi bitirdikten sonra bari kapanışı yapayım dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlk defa böyle bir parti ortamını vlogladım. Umarım başarabilmişimdir. Umarım ne kadar eğlendiğimizi yansıtabilmişimdir. Gerçekten Gmag kanalı yani mükemmel bir etkinlik yapmışlar. İnanılmaz eğlenceliydi. İnsanlar da çok tatlıydı. Öyle yani, umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım yansıtabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.